Muğla'nın tatil cenneti Bodrum'dan gelen bir haber, duyan herkesin kanını dondurdu. İçmelerdeki bir otel lojmanında yaşanan olay yürekleri dağladı. Yaklaşık beş ay önce çalışmak için Bodrum'a gelen on dokuz yaşındaki Kırgızistan uyruklu Zanetta Ulukbek Kizi, kaldığı lojmanda tek başına doğum yaptı. Ancak sonrasında yaşananlar tam bir trajedi. Genç kadın dünyaya getirdiği erkek bebeğini bir havluya sarıp lojmanın terasına bırakarak adeta ölüme terk etti. Olay, Kizi'nin doğum sonrası yaşadığı şiddetli kanama nedeniyle hastaneye başvurmasıyla ortaya çıktı. Durumdan şüphelenen doktorların polise haber vermesiyle acı gerçek gün yüzüne çıktı. Genç kadın bebeğini terasa bıraktığını itiraf etti. Ekipler lojmana gittiğinde ise minik bebeğin cansız bedeniyle karşılaştı.
Ekipler lojman.
Bu korkunç olayla ilgili geniş çaplı soruşturma devam ediyor. Gelişmeleri aktarmak için takipte kalın.